Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Endeksin bugün negatif kapattığını bundan önceki videolarımızda da söylemiştik. yüzde iki nokta on sekiz negatif beş bin iki yüz yedi puandan kapattık. Ve endeks kapandıktan sonra kamu aydınlatma platformuna önemli bir iş anlaşması bildirildi arkadaşlar. Lütfen bu videoda ve bütün videolarımızda verilen haberleri bir bilgi niteliği olarak alınız. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Işık Plastik Sanayi ve Dış Ticaret Pazarlama Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisi arkadaşlar. Işık Plastik daha önce de bu tür iş ilişkilerini çok fazla olmasa da ara ara veren şirketlerden birisi. Endekste de durum biraz şaşırtıcıydı daha önceleri. Bugün de bakacağız bakalım endeks nasıl etki yapmış. Gerçi bu haber, onu da söyleyelim, endeks kapandıktan sonra arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna bildirildi. Evet, levha siparişi hakkında diyor. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Şirketin net satışlarına olumlu katkı sağlaması bekleniyormuş arkadaşlar. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerine etkisi. Şirketimiz ile yurt içindeki bir müşterimiz arasında K D V hariç altı milyon avro tutarlı Haziran iki bin yirmi üç tarihine kadar üretilerek teslim edilecek levhaların satışı konusunda anlaşılmış olup söz konusu işleme ilişkin ilk ödeme bugün itibariyle alınmıştır diyor arkadaşlar. Evet, saygılarımızla diye de bildirmişler. Tam altı milyon avro tutarlı yeni bir iş anlaşmasına imza atmış. yüz yirmi milyonun üzerinde bir değer bu arkadaşlar. Işık Plastik günü beş nokta yetmiş liradan kapattı. Eski bir şirket biliyorsunuz, seksen sekizde kurulmuş bir şirketlerimizden birisi. Borsa İstanbul'da da var uzun süredir ve yüzde üç nokta sıfır altı negatifte kapattı arkadaşlar günü. Bu yönüyle de, e, bu haberin tabii kap haberi endeks kapandıktan sonra yayından bildirildiğini söyleyelim. beş günlük durumda ise yüzde dokuz nokta elli ikilik bir kayıp var. Son bir ayda ise yüzde iki nokta otuz üçlük bir kazanç söz konusu. Evet, biz sizlere Işık Plastik Sanayi ve Dış Ticaret Pazarlama Anonim Şirketi'nin altı milyon avroluk yeni iş anlaşmasını duyurduk arkadaşlar. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Buradaki bilgileri lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Selamlar, saygılar hepinize.